İyilikte yarışmak. Yüce Allah Celle Celaluhu Mutaffifin suresinde onun içiminin sonu bir misktir. Ağızda misk gibi koku bırakır. İşte yarışanlar bunun için yarışsınlar buyurmuştur. Sehl bin Sad radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme içecek bir şey getirilmişti. Ondan içti. Bu sırada sağında bir genç ve solunda da bir ihtiyar oturuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gence elindeki içecek kabını göstererek "Bunu büyüklere verebilir miyim?" diye sordu. Genç, "Hayır, vallahi olmaz ya Resulallah. Sizin peşinizden aynı kaptan içme imtiyazını kimseye veremem" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kabı delikanlının eline verdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir gün Eyüp aleyhisselam çıplak vaziyette yıkanırken altın sarısı çekirgeler üzerine serpildi. Eyüp aleyhisselam elbisesini açarak onları toplamaya çalıştı. Bunun üzerine Allah Teala, "Ey Eyüp, ben sana bu gördüklerinden daha fazlasını vermedim mi?" diye seslendi. Eyüp aleyhisselam, "Şanına yemin olsun ki evet verdin, ancak senin lütuf ve bereketinden müstağni değilim" dedi.